İnsan, Müslüman olmayan insan demektir Kur'an'a göre. Yani o, o da kişinin kendisiyle alakalı.
Tamam.
Ama burada hocam şey yani e, hırsızlık yapmak gibi, zina yapmak gibi toplumsal toplumu etkileyen e, haramlar bunlar. Çünkü zina yaparsanız, buna izin verirseniz işte karışık nesiller ortaya çıkar, e, toplum bölünür. Efendime söyleyeyim, düşünsenize şimdi yani zinanın serbest olduğu bir ortam düşünün. Bütün toplumsal her şey mahvolur yani.
Mahvediyor.
Hırsızlık gibi, hırsızlığın da mesela şey olduğunu düşünün, her şey mahvolur ve bunlar başkalarını etkileyen şeyler. O yüzden Allah bunların cezasına e, ceza verdirtiyor ama namaz kılmaz. Eğer domuz eti mesela yersen bu günahtır ve bununla alakalı kendin, sen bizzat dünyada da şey, e, kendin olarak günaha girersin, kendini koruyamazsın ve şey, e, cehennemi hak edersin ama diğerleri toplumsal konular yani.
Yani içki içene bir ceza var mı? Yok. Kur'an'a göre öyle bir ceza bilmiyorum ben. Kumar oynayana bir ceza var mı? Yok. İşte bunlar kişinin kendisiyle alakalı. Kendisiyle alakalı olan bir şeylere, yani kişilere Allah'ın ceza yaptırımı uygulamıyor. Ama zina eden kişiler toplumu ifsad ediyor, fesada uğratıyor. Ee, en büyük e, Allah'ın yapma dediği en büyük günahlardan biri. Mesela kıssasta sizin için hayat vardır diyor. Kıssas nedir? Adam öldürene, öldürene e, karşı e, onun da ölmesini istemektir kıssas. Yani bu cezayı vermektir. Peki e, niye e, kıssas uyguluyor? Öldürdüyse öldürdü adam deyip geçebilir miyiz? Geçemez işte. Öldürdüyse yine sen ona öldürme cezasını vermezsen diyor Allah, e, başkaları da aynı suçu e, sürekli yaygınlaştırır ve e, toplumda kıssas e, da sizin için hayat vardır derken hayatı ortadan kaldırır bu cezayı uygulamadığın zaman. Şu anda öyle değil mi? Şu anda binlerce e, insanlar bu e, öldürmeden dolayı ceza, e, ölüm cezası almıyor. Almadığı zaman hapse atıyorlar, çıkıp gelip gene öldürüyor. Aynı ifade değil mi bunlar?
Şimdi hocam bir de e, Ayşe Hanım'ın sorusu aslında güzel bir soruydu. Bu açıdan pek bu zamana kadar konuşmadık.
Diyelim ki vahye ters olan bütün şeylere Allah dünyada ceza uygulaması getirmiş olsaydı. İşte namaz kılmayana veyahut da burada diyor ki infak edin diyor. Hani parası olanlar gönüllü infak edin. Zekat hariç. Zekatı zaten devlete vermek zorundasın. Vermeyenlere karşı savaş edin diyor. Ee, veya oruç tutmayanlara veya hacca gitmeyenlere, bütün bunların tamamına ceza uyguladığın zaman sanki e, bir nevi bir dayatma gibi. Yani ya İslam'ın bütün emirlerini yaparsın ya da seni sürekli cezalandırırım toplum eliyle veya devlet eliyle. Böyle bir şey ortaya çıkıyor. Şimdi yani insanların biraz da düşünmeye, akletmeye, gözlem yapmaya neredeyse fırsatları ve vakitleri de kalmıyor. Sürekli ceza yiyorlar. Böyle bir resim çıkabilirdi karşımıza diye düşünüyorum.
Bak mesela e, biz insanı karmaşık olan bir sudan yarattık. E, yolu gösterdik. Dileyen şükretsin, dileyen de nankör olsun. İşte burada sadece toplumu ifsad eden, toplumun düzgün yaşamını ortada kaldırılan şeylere ceza veriyor. Diğerlerini denemeye tabi tutuyor. Hanginizin daha güzel amel işleyeceğini denemek için ölümü ve hayatı yarattık. Orada aynı toplum içinde diyor, ifadeye bak. Aynı toplum içinde e, gel, geldi birisi e, iffetli bir kadına iftira suçu attı. İşte burada iftira suçu atana e, bunu bunu yapmaması için seksen değnek vurun diyor.
Ne baba? Sen bundan kaç tane?
Öyle canım, öyle canım.
Yani toplumu ifsad eden bütün kötülüklere Allah ceza istiyor. Onun dışındakilere cezayı ahiret aleminde kendi eliyle verecek.
Evet. Saatimiz geldi. yirmi altıncı ayette kaldık. Söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz konular varsa buyurun. Ee, isterseniz bu kötü kadınlar kötü erkeklere, kötü erkekler kötü kadınlara konusunu biraz daha açabiliriz, konuşabiliriz. Yani bugün bugünkü toplumda artık iyisine kötüsüne bakılıyor mu, bakılmıyor mu? Mesela işte sizin kızlarınızı yarın belki evlilik olacak veya erkeklerinize evlilik olacak. Burada nelere bakacaksınız? Damadın işine, parasına, şununa mı yoksa onun tevhidine, şirkine mi?
E, bu açıdan konuşabiliriz istiyorsanız.
Bir de zaten yirmi dokuz, otuz, otuz birinci ayetlerde e, örtünme konusuyla ilgili ayetler geçiyor. Benim e, tavsiyem bunun üzerinde Kur'an'dan bir araştırma yapın. Gerçekten bazıları başörtüsü yok, bilmem örtünme diye bir şey yok. Onlar e, insanların uydurduğu şeyler deyip duruyorlar. Bu e, kangren oluşturan bir e, yaradır bu örtünme konusu. E, bunu doğru bir şekilde anlasak, o konuyu işleyebilsek yeter gene diyorum.
İşleriz hocam zaten de. Zaten hocam ayetler taklattırıyorlar o konularda da öyle şeylere varıyorlar. Öyle olması zaten ayette açık hocam ya hepsi.
Ya
Evet, şimdi e, Recep bizim oğlanı nişanladım dedi geçen. Recep orada mısın?
Buradayım abi.
Buradaki ayetler hükmüne göre dikkat ettin mi Recep kardeşim? Yoksa oğlan bulmuş, onlar birbirini sevdiyse bize bu işi yapmak düşer. Tamam deyip mühürü bastın mı?
Ee, şimdi bu ayetlerin
Yani seni, seni sorgulamak için yapmıyorum ben bunu da.
yok yok abi yok.
Genel manada konuşalım diye söylüyorum yani.
Eyvallah. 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 Aynen öyle. Şimdi e, bu ayetlerin her birisi bana ultimatom gibi geliyor abi. Ayetleri sen oradan okuyorsun ama ben bu ayetlerin topluma yansımasını, e, toplumda bunun karşılığını düşündüğümde her biri birer ultimatom. Yani iyi kadınlar iyi erkeklere, kötü kadınlar kötü erkeklere derken bu toplumda kocaman bir yara. Hepimizin ailesinde de bizzat yaşadığımız şeyler bunlar. Doğru söylüyorsun. Ben de e, çocuk kendi tercihiydi. E, bize de e, gösterdi, tanıştırdı. E, gördük. Kız başörtülü. E, namaz kıldığını da söyledi çocuk bize. Ondan sonra aileyi gördük falan. Ama e, eğer çocuk tercih etmiş olsaydı ben bunu istiyorum deseydi e, çok da bir şansımız yoktu doğrusu. Yani bu bilmiyorum sizlerde nasıl karşılık bulur ama e, ben herhalde çocuğu çok fazla tepeleyemezdik. Yok ben bunu kabul etmiyorum, ne halin varsa gör diyemezdik yani.
senin sadece yapacağın Oğluna, kızına Allah'ın istediklerini telkinde bulunup vasiyet etmen, onun yaptığına da sen karışamıyorsun işte.
Aynen öyle oldu abi yani. Ee, yani kızımız başı örtülü, tesettürlü, e, imanlı, inançlı olduğunu e, oğlandan daha önce öğrenmiştik. E, yani okuldayken birbirlerine namazı namazı tavsiye ettiklerini, namaz kılmayı öğrettiklerini falan.
Evet. Şimdi bu Fatih bir şey söyleyecek herhalde. Buyur Fatih.
Abi bence burada e, çocuk kızı bulduktan sonra ona ne yapması gerektiği değil, çocuk kızı bulmadan önce onu e, dini esaslara göre, İslami esaslara göre nasıl bir e, gelin adayı seçeceğini kendisi bilmesi zaten e, bizim görevimiz. Bizim görevimiz ona ona onun nasıl bir eş seçebileceğini, seçmesi gerektiğini önceden söyleyebilmek, öğretebilmek.
Öğretmek gerek.
Aynen öyle abi.
Aynen.
Zaten sen o kızı seçtikten sonra ona müdahale edemiyorsun ki.
Edemezsin.
Şimdi o zaman burada bir şey kalıyor. Önemli bir nokta kalıyor. Ee, daha çocuklar küçük yaştayken bu dersleri biz işlerken onların ister otururken, ister işte oyun oynarken her neyse yani bu derslere kulak misafirleri olması gerekiyor. Evvela dinin Kur'an'dan öğrendiği kanaati o çocuklarda oluşuyor. Daha sonra da çocuk eğer yavaş yavaş evlilik yaşına yaklaşıyorsa bu ayetleri okuyarak Allah'ın emrinin ne olduğunu ona söyleyerek şunu bilmesi gerekiyor genç veya çocuk her neyse.
Evet. Aynen, aynen.
Ben eğer bir mümin olan bir eşten başkasını seçersem Allah'ın emrine karşı gelmiş oluyorum. Ve bunu da sürekli bir şekilde ciddiye almayarak hayır olsun, kafirse kafir, işte dinsizse dinsiz, şirk içindeyse gitsin, ben seviyorum. Bile isteye yaparsa o gencin imanı da söz konusu oluyor. Yani o genç de bir, bir süre sonra kafir oluyor. Niye? Sürekli Allah'ın emrine isyan ediyor, karşı geliyor. Bunu bu gençlere anlatıp söylemek gerekiyor. Ee, genç bunu bilirse ancak evlilik esnasında evlilik kararı verirken ona göre tercihini ona göre yapabilir.
Tercihini ona göre.
Ama genç bilmezse son anda kalkıp da sen bunu yapamazsın, sen şunu yapamazsın, o zaman hata bizde de olmuş olur. Ha biz kendimiz de daha bunu yeni öğrendik. Biz de bilmiyorduk. Biz daha önce bize ne diyorlardı? Hristiyan ve Yahudi bir kadınla evlenebilirsin. Müslüman kadın onların erkekleriyle olmaz ama Müslüman erkek bundan evlenebilir diyorlardı.
Evet, aynen böyle.
Böyle anlatıyorlardı bir takım şeyleri.
Vallahi böyle biliyordu.
Veya Veya bir de zaten hani evlendiğimiz kişinin imanına filan bakmaya da pek tenezzül de etmiyorduk. Şimdi erkek olarak genç neye bakıyor? Kadının güzelliğine bakar, işte kendi kafasındaki şeye bakar. Ondan sonra kadınlar neye bakar? Onlar da işte erkeğin parası pulu var mı? Beni geçindirecek mi? Efendim bana güzel bir, o da ona bakıyor. Din, iman şeyleri çok şey, arka plana kalıyor. Genelde böyle oluyor yani. Bu zamana kadar da böyle yaptık yani. Yani geleneklerden dolayı biz kendimize uygun birisini seçtik.
Evet.
Bilincimizden dolayı seçmedik yani.
Bak Müslümanların yap- yapabileceği şey benim kanaatim, Kur'an'dan anladığım.
Aynen.
Ergenlik yaşına gelinceye kadar yetimleri en güzel davranış biçimi dışında onlara yaklaşmayın diyor. Yetimleri derken senin velayetin altında olan çocuklara. Ama ne zaman ergenlik yaşına geldi artık o kararını kendisi verecek. Hani İbrahim oğluna dedi ki, oğlum ben seni rüyamda kurban ediyorum. Sen ne düşünüyorsun dedi. Koşacak yaşa geldiği zaman diyor. Bu ergenlik yaşına kendi seçeneğini kendisi koyabilecek yaşa geldiği zaman. İşte o dönemde e, babacığım ben senin dediklerine iman ediyorum. Allah'ıma şükrediyorum. Allah'ım ne derse onu yerine getirmeye hazırım ifadesi kullanıyor. İşte burada İbrahim'in oğluna sen ne düşünüyorsun diye sorması onun tercihine önem vermesini, değer vermesini Allah istiyor insandan. Yani onun ergenlik yaşına geldikten sonra kararına sen kesinlikle müdahale etme hakkın yok. Kur'an bunu anlatıyor bize. İşte şunu diyorduk. Cihat, yeryüzündeki bütün insanların Müslüman olması için savaş yapma değil, yeryüzündeki bütün insanların kendi özgür iradesiyle kendi din anlayışını başkalarının onun üzerinde zulüm ve işkence aracı olarak kullanmadan özgürce yaşama hakkına sahip olması için mücadele vermekti. Yani Kur'an'ı anlarken de birbiriyle tezat teşkil eden bir anlayışı bir araya getirmemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Eyvallah.
Toplumsal bir yaramız.
Yani bunu e, ne yapıp yapıp e, çocuklar belirli bir yaşı geçtikten sonra, yani ergenlik yaşını geçtikten sonra ona ne desen faydası olmaz. Sadece e, ben olsam böyle yaparım diye tavsiyede bulunursun. Başka zorlayıcı bir gücün yok senin.
Kur'ansız, Kur'ansız yaşantı nelere mal olmuş biz de böylece görmüş oluyoruz.
Aynen.
Tabii şirkin içine batmışız ya.
Aynen.
Maalesef yani gençlerde de yani gençler bizim düşündüğümüz e, gibi düşünmüyorlar. Veyahut da düşünseler muhafazakar, biraz önce dediler ya, muhafazakar bir bilmem biraz yine e, dinini bilen gençler bile her şeyi e, dış görünüme e, tercih ediyorlar yani. Böyle e, ne bileyim e, tesettürlü, abdesti namazlı birisine e, ikinci sınıfta veya ikinci safta veya üçüncü safta yani eğer başka çaresi yoksa. Ama ilk önce dış görünüşünü bakıp da
Dış görünüşü ve maddi imkanlarının
Ha,
şeyine bakıyorlar, çerçevesine bakıyorlar abi.
Gö- görücü usullerde eskiden zaten Recep abi ilk belirlenen kriterler zaten iş, güç, gelir, para. Bunlar var mı yok mu? Diğerleri sonra olursa olur.
demek ki bunların ilahı bu anlamda. İşte Müslümanın olmazsa olmaz. İster kadın ister erkek de olmazsa ol, o, olmaz olanlardan Müslüman bir erkek, Müslüman bir kadın. Bunu zaten özetliyor.
Ya zaten hocam ebeveyn varlıklı birini tercih edebilir ama e, üç gün sonra o varlık gittiği zaman ne olacak?
Varlıklı bir
Ama ama sen mümin biriyle evlendirirsen, sağlam karakterli biriyle evlendirirsen varlığı da yokluğu da beraberce sürer gider hayat.
aslında <clears throat> şu yaşanan olaylarda çok örnekler var böyle. Yani Müslüman bir erkek ve Müslüman bir kadınla evlenmediğinden dolayı başına ne çoraplar örüyorlar insanlar. Sıkıntı oradan geliyor. Şimdi tabii ki bizim bu andaki toplumdaki Müslüman anlayışı gibi değil, Kur'an'ın anlattığı şekilde Müslüman anlayışı yok ortada. Sıkıntı oradan kaynaklanıyor.
Aynen öyle abi.
Allah razı olsun.
Allah cümlemizden.
Peki.
Duacıyız. Duacıyız.
Allah hepinizden razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Hepinize, hepinize ayrı ayrı şükran borcumuz var. Şu derslerin
Allah razı olsun.
yeryüzünde buluşması,
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
buluşması gerçekten çok hürmete değer yani.
Hayırlı geceler. Allah razı olsun.
Ya e,
Allah razı olsun.
Allah
Hayırlı geceler. Selamünaleyküm.
hayırlı geceler.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Hayırlı geceler.
Orada bir video sohbetini daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyor.